Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle boss oyununa başlıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Size ne aldığımı yapacağım. Her hafta çekeceğim. Neler aldığımı göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar, oyuna başladığınızda size bunu verecek. Oha, paralara bak. Alalım şu paraları ilk. Arkadaşlar bakın şimdi elinize bunu verecek. Bununla döveceksiniz, döveceksiniz. Paranız artacak. Ve kaç liraya aldığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Sonra istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Ben buz aldım. Buzu da 100 TL'ye aldım. Almak isterseniz veya 200'lü bilmiyorum. Unuttum çünkü daha önceden almıştım. Şöyle buzlayalım. Evet, gördünüz. Şimdi bir de kalem var. Bu kalemi kaç liraya aldım diyenler, kaç liraya aldım söyleyeyim. Bunu mu? Bunu 300 TL'ye aldım arkadaşlar. Bir de gazlı kalem var böyle. Renkli. Bunu da 300 TL'ye aldım. Başka ne var? Alta inelim. Bir de arkadaşlar araba var. Yani böyle. Araba olayı çok fena olmuş bence. Bayağı da beni götürüyor yani, söyleyeyim. Şuraya geçelim. Bir de arkadaşlar böyle bir kılıç var. Bu kılıcı böyle yapabiliyoruz. Ya dart var arkadaşlar. Şöyle dart. Bir de bu var yani. Bu da çok fena bir şey. Şak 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 şak. Bir de bu kanlı oluyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bir de arrow yani ok var. Şöyle. Bir de kılıç. Şöyle. Şunu en son göstereceğim. Bu var. Böyle. Sonra başka pençe. Pençe de çok fena.
Başka ne var? Ha, başka da kürek var. Kürek de bayağı bir can götürüyor. Şöyle kafasını tutabiliyorsunuz. En sevdiğim olay bu benim. Şöyle bıraktığınızda hop düşüyor. Başka ne var? Silah tarafına geçelim. Handgun. Böyle. Sonra başka ne var? Şu bomba var. Böyle tıklıyorsunuz, patlıyor. Yemeklerden de yumurta ve şey var. Bir dakika arkadaşlar, pencereyi kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle domatesi şöyle istediğiniz kadar koyun koyun koyun. Hatta bir dakika. Hop tekrar. Şöyle baya bir koyayım, geliyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, baya bir koydum. Adamın kafasından tutuyorsunuz. Hop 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 hop. Hop diye hop adamın yüzünü görüyorsunuz. Şimdi bu böyle. Bugün sizlerle yeni şey de en son şeyi göster. Ana. Arkadaşlar az önce ne olduğunu gördünüz. Osurdu. Şimdi bunu gösterecektim. Bu arkadaşlar patlayan ok. Yani en iyisi bence de bu. Şimdi arkadaşlar ben bir de şu bombayı almak istiyorum. Bomba da çok azmış. Şu bomba 1800, onu almayayım. Bunu aldım. 500'e de 500 TL'ye de şunu alsam aldım. Bu ne ki? Abi bu ne ya? Allah aşkına bu ne? Ne oluyor bunu attığında? Arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Ne oluyor merak ettim ben de.
Abi patlıyormuş. Anladım. Şu bombaya bakalım. E bombası. Tamam. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz diyorum. 6 dakika olmuş. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz diyorum. İyi oyunlar. Oyunsuz kalmayın diyorum. Görüşürüz diyorum. Oyunsuz kalmayın. Yorumlarınızı yazın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve tabii ki de oyunsuz kalmayın arkadaşlar.